Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün en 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 uzun araba modunu oynayacağız GTA 5'te. Evet, neden Michael'ın tarzı bu? Çünkü bu araba dünyanın en lüks arabası ve en lüks şekilde giyinip bu arabayı modifiye edeceğiz, hazırlayacağız ve başkanımıza teslim edeceğiz arabayı hiç çarpmadan, tamam mı? Arabamız burada. Dünyanın en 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 uzun, en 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 taşaklı limuzini karşınızda işte. Bak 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 bak, şundaki havaya bak. Şundaki güzelliğe bak. Bu arabayı biraz daha güzelleştireceğiz. Çarpmayacağız ve başbakanımıza vereceğiz bunu. O yüzden modifiyeciye gidelim. Acaba bu araba modifiyeciye girer mi hiç bilmiyorum. Her neyse. Şimdi ben bu arabayı buradan nasıl döndüreceğim? Asıl konu o. Şu uzaktan mı alsam bak. Bir saniye dur. En taşaklı araba geliyor. Şuradan şöyle gireyim. Tamam mı? Şuradan şöyle döneyim şöyle. Allah belanı, camlar kırıldı. Camlar kırıldı. Allah belanı versin. Neyse, daha değil, daha değil. Araba havada kaldı ya. Tamam, döndük. Az kaldı, az kaldı, çok az kaldı. Ve döndük. Evet. Başarılı. Çekil, çarpma bana. Arabayı önce tamir ettirelim bir. Başbakanımıza götürmeden önce. Arabayı tamir ettirelim. Sonra arabaya biraz böyle şekil şukul bir şeyler takalım. Sonra da götürelim arabayı çarpmadan. Şuna bak, şu asalete bak. Ama arabayı sürmek çok güzel. Upuzun bir araba. Oh, çekilin, çekilin. Çekilin, bu araba çok taşaklı. Sizin evinize değdiği için şanslısınız. Abi salak salak yerlerde dolaşıyoruz ya. Bu araba buradan nasıl geçecek? Nasıl dönecek? Hayır, bu araba buradan nasıl dönecek? Şuna bak. Hiç düşünmemişler bir gün biri böyle gelir upuzun bir en iyi böyle makam aracı yapar. Ama buradan geçemez diye düşünmemişler. Oğlum bak. Bak, arabaya değdirme arabayı. Arabaya değdirme. Sağa çek. Lan kaçma lan. Kaçma lan. Levye bende. Ha, bu levyeyi çıkardım, birini dövmeden inmez bu levye. Şşt, şşt. Sağa çek, sağa çek. Yandan git, şeridini koru. Sol şeritten akıp gideceğim birader. Allah belanı. Araba dönmüyor. Bu yollar çok küçük ya. Otoyola çıkmamız lazım. Dümdüz. Oh, mis gibi gideceğiz otoyola çıkınca. Çekilin. Sen kime ov bok diyorsun? Levyeyi çıkar. Heh. İn lan evin tepesinden. İn lan, levyeyle saldıracağım sana. Dur, ben oraya çıkmasını bilirim. Gel buraya. Bekle bekle geliyorum. Bekle geliyorum, bekle. Bekle bekle. Oh shit dedin sen bana. Ayvayı yedin. Allah belanı. Ah! Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı. Nasıl atlayacağım ben bu eve? Allah belanı. Ah. Şerefsiz. Evin üst katından küfür etmek kolay değil mi? Yeter lan.
Of shit tane, of shit tane. Tamam, bu kadar aksiyon yeter. Ne yaptın? Sen şimdi ne yaptın? Sen bana neden çarptın? İn lan arabadan. Allah hala çarpıyor baba baba. Baba baba in lan arabadan. Bak teyzeciğim. Bak elimde levye var bak. Ben kötü bir insan değilim. Ben önemli bir insanım. Ama vallahi ağzına sıçarım. Git buradan. Sen de korna çalma lan. Sen erkeksin. Bak el hareketi çekti bana. Levyeyi yiyeceksin. Levyeyi yiyeceksin. Allah belanı, polis geldi. Kaç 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 kaç. Başkanımı arabam lazım. Başkanım, başkanım nerede? Başkanımız adı Amanda. Amanda. Hah. Amanda'yı arayalım. Ya ben burada kaldım ya. Bu nasıl bir saçmalık ya? Çekil. Çekil. Polis de Amanda'yı aradım, canım Amanda'm. Başbakan Amanda. Aradım onu, kurtuldum. Buradan anca geri geri gideriz. Geri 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 geri. Arabanın ağzına sıçtık. Başbakan bekliyor. Arabayı hemen tamir ettirip başbakanımızın yanına gitmemiz lazım. Arabanın ağzına sıçtık. Araba çöp oldu. Şimdi Amanda başkanım bizi böyle görürse ne bok yiyeceğiz? Ne bok yiyeceğiz şimdi biz? Beğendiniz mi kızlar? Bir tur attırayım mı? Hiç takmadılar bile. Dönemiyoruz ki, bu ne ya? Tamam şimdi buradan gireceğiz yavaşça. Yavaşça buradan gireceğiz. Şşş, sakin. O arabayı boydan boya çizdik. Her neyse, aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Başkanım beni bekliyor. Bu arabayı modifiye ettirmem lazım. La arabayı modifiye ettirmem. Sıçtım oğlum ağzına. Aç lan, aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Aa sıçtık vallahi sıçtık. Ne yapacağız? Nasıl modifiye ettireceğiz arabayı? Neyse dur dur, aklıma bir fikir geldi. Tamam tamam dur. Kaçak modifiye yapan bir yer var. Oraya gideceğiz. Kaçak modifiye yapan bir arkadaş var. Böyle alangirli işlerle falan uğraşıyor. Onun oraya gideceğiz. O bize güzel bir şeyler çeker herhalde. Amanda başkanımı yanına gitmeden önce. Lan ne istiyorsun ya? Minik çarptım işte. Ne ayaksın amca? Amca ne yapıyorsun? Serim kafana, levye var elimde. Bayıldı ya, bayıldı ya. Ya bak şimdi ya. Ya bu çöpleri kim dökecek şimdi ya? Ya özür dilerim amca, seni sinirlendirdin beni, kafana vurdum. Ne sinirlendiriyorsun lan beni? Yazık öldü adam ya. Neyse kaçalım hemen. Ha şurası işte, bak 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 orada duruyor bak. Abi bu arabayı kullanmak çok sıkıntı. Çok uzun geçmiyor ya hiçbir yerden ya. Şöyle şurayı topluca almamız lazım bir. Ah. Heh tamam geldik. Benim arabayı halledin bir ya. Şunu bir temizleyin. Makam aracı XX. Heh tamam. Sonra patlamaya karşı koruma yapın. Sonra silah ekleyelim mi? Silaha gerek var mı? Yok, silaha gerek yok. Tamam bu kadar. Eyvallah beyler. Eyvallah. XXX makam aracı. Füzeleri de var. Oo fena gidiyoruz. Okey, arabayı hallettik. Arabayı hallettik. Tamam şuraya bir park edelim. O sırada bizim şeyi arayalım.
Nerede Amandacım? Ah Amanda. Hah, ara Amanda'yı. Başkanım. Başkanım sizi almaya gidebilirim başkanım. Aa, yoga yapanlar orada, kadınlar var. Ne yoga yapıyorsunuz lan mahallenin içinde? Ne insanların şeyini, göz zevkini bozuyorsunuz lan? Yapacaksanız güzel yapın lan. Allah'ın belaları. Şu ileriden dönelim. Başkanı alalım şöyle ileriden. Çekil. Şşt, şşt. Sakin ol, sakin ol. Bu arabanın bir yeri bir çizilirse hepinizi yakarım. Çarpmamamız lazım. Başkanımız çok mükemmeliyetçi bir insan. Arabada tek çizgi olursa işten kovuluruz. O yüzden yavaş ve sakin gitmemiz lazım. Yavaş yavaş, iyi, bir şey yok, bir şey yok arabada. Bu arabayı sürmek de zor ha. Dur, şşt, sakin ol. Korna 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 çalıyorum. Yeşil ışık geçsene gerizekalı. Kırmızı yanıyor, dur. Dur, kırmızı yanıyor. Sakin beyler, sakin. <laughs> 4 arabalık yer kaplıyoruz şu anda. Heh. Devam et, devam et. Ağzına sıçarım bak kırmızıda geçmeye çalışırsan. Sola sinyal veriyorum. Sola döneceğim, sola döneceğim. Dönüş yok galiba sola. Dur. Dur, sakın çarpmayın. Dur, sakın çarpma bak. Başkanım hemen şurada bak, bekliyor. Korumaları yok. Koruma olursa dikkat çeker diye koruma getirmiyor ya. Gelin başkanım gelin, çaktırmadan hadi. Hadi binin araca. Bak bak bak, başkanımdaki havaya bak. Bin başkanım. Arkaya binseydiniz başkanım, o kadar kocaman yani limuzin aldık. Siz gidiyorsunuz yanıma biniyorsunuz. Sakat mısınız siz başkanım? Başkanım şu sağdaki araba bize hava yapıyor bak. Bak oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Başkanımın arabasına şekil yapıyorsun. Modifiye ettirmiş bir de arabayı. Çekil lan. Bizim hızlı hıp hızlı limuzin havalı aracımız var. Allah belanı. Başkanım sakin olun. Allah belanı. Başkan altına sıçtı. Başkanım iyi misiniz? Biraz fazla kaza oldu. Oha, başkan havada duruyor. Başkanım korkmayın. Korkmayın, iyisiniz. Akşam yemeği. Ülkenin diğer ucunda bir akşam yemeğine gitmesi lazım başkanımızın. Başkanımızın zamanı önemli. O yüzden hiç çarpmadan oraya götürmemiz lazım başkanımızı. Trafikten hızlıca geçeceğiz. Şuradan bir dönüş yapmam lazım. Şşt, sakin ol, sakin ol. Sakin olun, sakin. Abi koca yolu kapattık. Lan ağzına sıçarım seni, çarpma başkanımızın arabasına. Çekilin. Bak arka camlar kırıldı. İyi ki başkan önde oturuyor, görmüyor arkayı. Merak etmeyin başkanım, arabada hiçbir şey yok. Ününüze zarar gelmeyecek. Yavaş gitme, sol şeritten akıp gideceğim, çekil. Sakin olun başkanım, ben usta bir sürücüyüm. 13 yıldır araba sürüyorum. Böyle sol şeritten akıp gidelim birader. Sol şeritten bas git. Allah. Allah. Korkmayın başkanım, 13 yıldır araba sürüyorum. Allah belanı, sıçtık. Oha. Oha.
İyi misiniz başkanım? Bir şey olmadı değil mi? Başkanın öndeki cam kırılmış. Arabanın camı kırılmış. Arka camlar kırılmış. Siz binin, ben hallediyorum. Hallettim. Hallettim başkanım, üzülmeyin. Hadi hadi hadi. Başkanımızın görüşmeye yetişmesi lazım. Seni mi bekleyeceğiz? Hadi. Lan bassana. Lan bassana. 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 Başkanım sakin olun başkanım. Sakin olun, ben sinir hastası değilim. Sakin olun başkanım. Biraz sinirlendim başkanım, üzülmeyin. Sadece özür dilerim, birazcık sinirlendim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sakinim başkanım, sakinim. Merak etmeyin. Biraz hızlı gidelim hadi. Sakin olun. Geliyorum. Allahu Ekber. İyi misiniz başkanım? Allah belanı, ekmek gibi takla attı. Şuna ekmeğe benziyor araba. İyi misiniz? Bu arabanın özel yeteneği ters dönebiliyor. Başkanım aklıma süper bir fikir geldi. Tren yolunu kullanacağız. Hem gizli olacağız hem de çok rahat edeceğiz. Ne dersiniz? Allah belanı, arabanın arka tekeri havada kalıyor ya. Başkanım şimdi bir inip iter misiniz? Gidemiyoruz. Oh tamam, oh çıktık. Başkanım bir de bu arabayı yeni şeyler eklettim ben. Şu yoldan şöyle mesne yer alım ya. Rahat rahat. Oh! Dümdüz yol. Dümdüz yol. Hız yapmayı severim. Hız yapmayı severim. Dur yavaşla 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 yavaşla. Allah belanı. Allahu Ekber. Başkanım. Oha, tren geliyormuş. Başkanım hayatınızı kurtardım. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Sakin olun. Önemli olan canımıza bir şey olmadı. Arabaya siktir edin. Sakin olun başkanım. Bu arabanın özel yeteneği. Uçma özelliği ekledim arabamıza. Woo! Uçuyoruz başkanım, uçuyoruz. Allah! Merak etmeyin başkanım, o görüşmeye yetişeceksiniz. Woo! Nasıl ineceğiz acaba? Sakin olun başkanım. Allah belanı. Başkanım iyi misiniz? Başkanım. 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 Çok az kalmıştı. Başkanım. Yalnız başkanım da güzelmiş. Burada buna tecavüz mü etsek? Yok yok, saçmalama. Alo. Alo. Bana paramedik çağır. Buraya gelin buraya. Başkanım öldü. Başkanım sakin olun. Ambulansı çağırdım. İyi olacaksınız. Biraz darp izi mi versek ya? Ha geldi ambulans. Gelin gelin. Lan Allahsızlar. Lan köpekler. Nasıl başkanımı iyileştirmeden gidersiniz?
Şerefsizler. Ne yapalım artık, bu da öldü böyle. Bunu da böyle kabul edelim. Ne yapalım bari ölüsünü yakalım başkanımızın. Şu tipe bak ya. Şu tipe bak. Yaşlı kadın neler yaşadı ya. Ya hak ettim bu kadın bu yaşayacakları ya. Seni uğurluyoruz başkanım. Kafana da sıkayım da iyice öl. Heh. Tamam. Bitti. Bu iş bu kadar. Bu araba çok iyi ya. Bakar mısınız abi, upuzun. Ve uçuyoruz yani. Daha ne olsun? Bir arabadan daha ne beklersin? Woo! Allah Ekber. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Wow! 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 Bela geliyor. Bela! Bela is coming. Wow! Allah belanı. Çok abarttık, çok abarttık. Neyse arkadaşlar, modumuz bu kadardı. Umarım modu beğenmişsinizdir. Çok bir olay yok modun. Modun tek olayı upuzun bir araba. Araba çok güzel, çok hoşuma gitti benim, kullanması çok zevkli. Daha fazla böyle mod videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanalına abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tamam, kaçacağız. Hazır mısınız? Çocuk bizi biraz daha beslesin. Gidiyoruz. Bay bay. Hey! Paran boşa gitti gerizekalı. <laughs> Abi çok güzel ya. Göt göt kadar balığız, yaşadığımız aksiyona bak. Aha, denize ulaştık. Selam. Selam. Ben annem olur musun? Annem ol. Ne olur. Öpeyim.